Pixton e, çizgi karakterler oluşturmamıza, avatar oluşturmamıza, e, çizgi romanlar oluşturmamızı sağlayan bir programdır arkadaşlar. E, ücretsiz imkan verse de tabii ki büyük sunduğu imkanların çoğu ücretli maalesef. Dolayısıyla size izin verilen imkanlarını kullanarak yine de güzel çalışmalar oluşturabilirsiniz. E, peki bunu nerede kullanacağız? Bunu örneğin bir sınıf oluşturmak, e, öğrencilerimizin de bu sınıfa dahil olmaları, yapacağımız çizgi çalışmalara e, dahil etmek için, onların da kendi avatarlarını yapmaları için vesaire kullanabiliriz. Veya bir projede proje arkadaşlarımızı davet ederek onların birer e, çalışma oluşturmasını sağlayabiliriz. Öncelikle giriş yaparak e, sisteme gir, e, dahil oluyoruz. Giriş yaparak Google'la ben daha önce girdiğim için tekrar hoş geldin diyor. Biz de tekrar hoş bulduk diyelim. Google hesabımızla giriş yaptığım zaman kayıt olmaya gerek yok. Otomatikman zaten sisteme giriş yapmış olacaksınız. Giriş yaptığınızda arkadaşlar ben bu sınıfı görmeyin. Sizden bir sınıf oluşturmanızı isteyecek öncelikle. Ben daha önce oluşturmuş olduğum için bu sınıf burada gözüküyor. Ama siz yeni gireceğiniz için yeni sınıf diyeceksiniz. Buraya e, örneğin bir projenizin adını yazabilirsiniz veya diyebilirsiniz ki matematik veya diyelim bir e, matematik sınıfı diyelim. Matematik sınıfı diyelim. Rastgele atalım. E, sonrakine tıklayacağız. Şu anda Türkçe'ye çevirdi otomatikman. Normalde e, sistem İngilizce. Ben rahat anlamanız için şey yaptım ama e, tekrar İngilizcesine çevireyim onları. E, buradan sınıfımızın seviyesini seçiyoruz. Örneğin kaçıncı sınıf diyelim? Beşinci sınıf olacak. Continue diyerek devam ediyoruz ve burada e, sınıf için e, linkimiz oluştu. E, bu linki istediğimiz gibi e, kopyalayarak herhangi bir yerde paylaşabiliriz ve çalışmalarımızı yürütebiliriz. Normalde ilk üye olduğunuz zaman size e, avatar oluşturmanız için şurada gördüğünüz gibi benim kendi avatarım var. E, avatar oluşturmanız için açacaktır. Kitapta e, avatar oluşturulması sahne sahne anlatıldığı için rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada e, hatta göstermek için şöyle diyebilirim. E, örneğin avatarımı değiştirmek istersem bu şekilde açılacaktır size. Önce bu ilk kısımda e, avatar resmi rastgele verilecektir. Buradan duruş ve şey biçimi, e, duruş ve vücut hareketi biçiminizi beğendikten sonra ki aşağı doğru kaydırma çubuğunu indirirseniz farklı duruş şekilleri, e, davranış şekilleri gözükmektedir orada. E, buradan e, istediğiniz pozisyonu belirleyin, duruş şeklini belirleyin. Örneğin diyelim bunu belirleyelim.
Seçtik gördüğünüz gibi ve sağdaki kırmızı oka tıklayarak ilerliyoruz. Sürekli seçenekler bize ne yapacaktır? Sunulacaktır. Biz daha önce avatarımızı oluşturduğumuz için seçenek bitti. Yani benim duruşumu şey yaptı ve done diyerek ben çalışmamı ne yaptım? Oluşturmuş oldum. Sınıfımın e, linki de burada paylaşıldı otomatikman. Dolayısıyla e, ben normalde ne yapabilirim? E, çalışmalarıma başlayabilirim. E, çalışmaya başlarken My Comics bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Bu My Comics bölümüne geldiğim zaman burası benim e, çizgi karakterler, yani çizgi romanlar oluşturacağımız alandır. Buraya geldiğim zaman Make a Comic'e tıklayarak, yani bu linke tıklayarak e, çalışmama önce bir isim veriyorum. Diyelim ki e, Keloğlan'ın hikayesi. Keloğlan diye bir hikaye yazmak istiyorum. Çizgi roman oluşturmak istiyorum. Çalışmamın adını yazdım. Devam tuşuna basıyorum. Devam tuşuna bastığım zaman karşıma sahne oluşumları başlatılıyor. Şimdi burada bütün çalışma alanımız burada olacak. Üstte gördüğünüz e, çalışma sayfasının hangi kaçıncı çalışma sayfasının açık olduğunu gösterir. Şurada açık olan çalışma sayfası burada gözükecektir. Yani kaçıncı üzerinde çalışıyorsam burada, burada numarasıyla göreceksiniz. Yeni bir sahne eklemek için de, yani yeni bir çalışma sayfası eklemek için de bunu kullanabiliriz. Veya buradaki üç noktaya tıklayarak e, ister beyaz bir şey, ister buradaki oluşturduğumuz sahnenin aynısını vesaire kopyalayarak veya herhangi bir e, resim kopyalayarak sayfayı oluşturabiliriz. Biz şu anda orası kalsın. E, background kısmına ilk önce açılan kısmı background'tır. Yani sahnemizin, çizgi romanımızın arka plan sahnesidir. Bununla ilgili ne oluşturmak istiyorsak burada ne yapacağız? Seçeceğiz. Tabii ki background'a tıkladığınız zaman normalde e, birçok seçenek verecektir size. Yani e, geçmişten bugüne, uzaydan dünyaya, bilimden sağlık, sanat, kültür her şeye verecektir. İster buraya İngilizce yazarak bir e, arka plan bulabilirsiniz. İsterseniz buradan e, seçtiğiniz resimlerden, beğendiğiniz resimlerden bir tanesini ekleyebilirsiniz. Diyelim ki biz Keloğlan'la ilgili bir şey eklemek istiyoruz ve ne yaptık? Buradan bu sahneyi diyelim beğendik. Dinozorun olduğu sahneyi beğendik. Gördüğümüz gibi birinci sahnemiz, yani birinci çalışma sahnemiz şu yan tarafta açıldı. O sahnede şu anda dinozorumuz e, resmi gözüküyor. Şimdi ben bu dinozor resminin e, resmine karakter ekleyeceğim. Karakter kısmına tıkladığım zaman buraya ekleyeceğim insanların e, şekilleri burada karşıma çıkacaktır. Bir sürü şekil, oldukça fazla şekil sunmakta. Ancak uyarayım, üzerlerinde kilit işareti olanları kullanamazsınız. Çünkü ücretsiz olarak kullandığınız için üzerinde kilit olanlar ücretli versiyona tabidir. Dolayısıyla şunlarda örneğin gördüğünüz gibi kilit yok. Bu kilit olmayanlardan rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Diyelim ki ben Keloğlan olarak şunu seçtim. Bu karakteri seçtim. E bu karakteri seçtim ama bu karakter e, dikkat ederseniz saçlı. E, dolayısıyla henüz daha e, Keloğlan değil. Burada karakteri seçtikten sonra alt kısımda yine kilitli olmayanlara bakın. Kilitli olanlar her zaman ücretli. O seçtiğim karakter ile ilgili e, çeşitli görüntüler, e, hareketleri vesaire, davran- görüntüleri, giyinişleri vesaire örnekler açılacaktır. Örneğin Keloğlan'ı nasıl giydirelim? Bakıyoruz sunulan örnekler arasında. Diyelim ki şöyle bir e, olsun. Bundan seçtim. Seçtiğim seçenek direkt ben yan plana aktaracaktır. Onun dışında renklere tıkladığım zaman renklerde Keloğlan'ın yüzüyle ilgili seçenekler sunulacaktır. Yani ten rengi vesaire. Burada Keloğlan e, zenci olmadığına göre biz ona şöyle yeşil gözlü ya da şöyle bir buğday tenli bir şey seçelim ve yüzüne uygulanmasına, bedenine uygulanmasını görelim. Daha sonra hair kısmına tıklayarak, yani saç kısmına tıklayarak baş kısmının nasıl olduğunu belirleyelim. E dedik ki biz Keloğlan. E, o halde bu kel olacak. E, bu kel modeli seçerek ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi karşıma Keloğlan'ı oluşturmuş oldum. Şimdi Keloğlan geldi. Tamam, sahnemize ekledik ve sahnemiz e, de karakterle uygulayacağımız imkanlar bunlar. Tamam, o zaman başka ne ekleyebiliriz? Başka buraya diyelim ki bir yazı ekleyeceğiz. O zaman e, Words kısmına tıklayarak e, buradan e, ekleyeceğimiz metni yazıyoruz. Örneğin e, Keloğlan arazi arazide gezerken karşıs, karşısına bir dinozor çıkar dedim. Bunu ekledim. Şimdi bunu gördüğünüz gibi Keloğlan arazide gezerken karşısına bir dinozor çıkar şeklinde çıktı. Şimdi biz bunu e, sözlü olarak da yapabilirdik. Yani buradan e, kayıt işaretine tıklayarak e, normalde mikrofonu kullanma izni isteyecek bizden. İzin verdiğimiz zaman, şu anda ben istemiyorum, vazgeçtim. Bunu sözlü olarak da yapıp ne yapabilirim? Yazılmasını sağlayabilirim. Ve eklemiş oldum. Şu anda karakter karşımıza e, çıktı. Şimdi burada e, Yazıyla ilgili herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz buradan e, burada Change Word kısmına tıklayarak da ne yapabilirsiniz? Sonradan metninizi değiştirme şansınız var arkadaşlar. Aynı şekilde metne kullanacağınız harflerle ilgili de burada e, tuşlama yoluyla da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Yani ister yazarak, e, direkt e, bilgisayardan yazarak, ister bu tuşları kullanarak, ister mikrofonu kullanarak karakter, e, karakterin metinlerini oluşturabilirsiniz. Şimdi bunu da geçtik. E, diyelim ki ilk sahnemiz tamam. E, buradan yeni bir e, yazım şekli ekleyebilirsiniz. Örneğin yazı bu şekilde değil de bu şekilde olsun isteseydiniz o zaman e, sa, e, yazım alanını bu metnin, yani şu görmüş olduğumuz sahnenin üstünde veya altında olmasını isterseniz veya diyelim böyle bir çerçeve içinde olmasını isterseniz buradan yazabilirdiniz. Diyelim ki Keloğlan arazide gezerken karşısına bir dinozor çıkar dedim. Okeyledim ve yapmış olduğum seçeneğe göre ne olacak? Keloğlan arazide gezerken karşısına bir dinozor olarak diye çıkar. Veya bu seçeneği seçtiysem, öbür seçeneği seçtiysem gördüğünüz gibi üst yazı olarak ne olacaktır? Çıkacaktır. Yani ister kişinin direkt konuşma balonu olarak ekleyin, ister üst yazı. Bu konuşma balonunu e, iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bundan tıklayarak iptal işaretine basarak o yazıyı kaldırıyorum gördüğünüz gibi. Diğeri kalsın istiyorum. Şimdi birinci sahnemiz tamamlandı. Ne yapacağım ben? İkinci sahneye geçeceğim. İster buradan Add Panel, yani yeni bir sahne ekle kısmına tıklarım veya istersem aynı sahneyi kullanabilmek için buradaki bir önceki sahnenin bir önceki sahnenin üç noktasına tıklayarak ister beyaz ister kopyala derim. Kopyala seçtiğim zaman e, ikinci sahne olarak da yine aynı şey çıkacaktır. Yani birinci yazdığımda aynı şey çıkacaktır. Diyelim ki o sahne üzerinde ben sadece yazıyı değiştirmek istiyorum. Hemen o yazılan kısmı bakın birebir kopyaladığım için diyorum ki olan biraz düşünür. Kaçması imkansızdır dedim. Ve okeyledim. Böylelikle ikinci sahnemin de uğraşmadan ne yapmış oldum? Aynı sahne üzerinde yaz, yazı kısmını değiştirdim. Ve üçüncü sahneye geliyorum. Üçüncü sahneye geldiğim zaman da yine istersen boş bir panel olarak ekleyebilirim. İstersem yine buradaki üç noktaya tıklayarak derim ki paneli kopyala sadece derim. Ve e, oluşturduğum panelde e, yeni e, kısmımı oluşturmak isteyebilirim. Şu anda paneli oluşturdum ben aynısını ama e, bu panelde diyelim ki bu kez bu resmin olmasını istemiyorum da başka bir resim olmasını istiyorum. O zaman sahnenin üzerine tıklayarak buradan e, hareketi ve davranışıyla ilgili e, gördüğüm şey seçenekleri uygulayabilirim. Şu anda benim görmüş olduğum seçenek, buradaki seçenek şu gördüğünüz sahne. Ne yapabilirsiniz? E, o sahneye ilişkin olarak örneğin bakın burada ne yapıyor? Dinozor başını aşağı doğru eğmiş. Bu sahne buraya daha uygun gelecektir. Neden? İşte konumuzla alakalı metni oluşturmak için. Bunu eklemiş olduk sahnemize ve buna ne yapıyoruz? Hemen yazımızı ekliyoruz. Add Caption kısmına tıklayarak yazım şeklimiz Keloğlan'dan mı yoksa şeyden mi çıkacak? Ona bakıyoruz. Eğer onlardan çıkmayacaksak Add Words'e tıklıyoruz. Yani sadece konuşma çizgisi olacak. Ee, buradan da speech konusunda e, yine e, istediğimiz şekilde e, konuşma şeklini belirliyoruz ve diyoruz ki dinozor, hey Keloğlan, burada ne arıyorsun? Yanlış işarete bastım bu arada ve farem de sağ olsun diye kükredi dedim. Dedikten sonra bunu okeyledim ve okeyledikten sonra e, metnimi e, şeye getirdim. E, gördüğün gibi çizgili kare içerisinde eklemiş oldum. E, bu eklemeden sonra arkadaşlar diyelim ki bu sahnemiz de tamamlandı. Fakat diyelim ki bu sahnemiz e, gündüz değil de gece vaktinde oluşuyor. O zaman şu alttaki üç sahneden, üç seçenekten herhangi birini kullanabiliriz. Buna tıkladığınız zaman sahnemizde e, o sahnemizle ilgili seçenekler, yani gündüz seçenekleri oluşacak. Gece ve gündüz, gece ve akşam üzerinden tıkladığınız zaman sahnemizde karartmalar oluşacaktır. Örneğin işte e, tam gece veya yarı karanlık, gördüğünüz gibi e, tam gece oldu şu anda. E, buna tıkladığım zaman biraz daha akşamüstü gibi bir e, imaj vermiş oldum. E, yandaki tuşa tıkladığım zaman ise yine e, karakterin gündüz mü gece mi konuştuğuyla ilgili seçenek çıkacaktır. Şu görmüş olduğunuz gündüz, bu gördüğümüzde gece olacaktır. Örneğin buna tıkladığım zaman karanlık olarak sahneye uygulayacaktır. Diğerleri kilitli olduğu için şafak vakti vesaire onları gözetleme şansımız yok. Buradaki diğer bulut işareti de Hava durumuyla ilgili, yani Keloğlan'la e, bu dinozorun konuştuğu yerde örneğin yağmur, kar yağdırabilirsiniz, rüzgar estirebilirsiniz. Ancak o seçenekler maalesef kullanım dışı. Yani para ne kadar para o kadar diyor. Yine aynı şekilde burada hava durumunun etkisi veya efekt vermek istediğinizde onun da sadece bu seçeneği serbest, diğerleri ücretli olduğu için kullanamıyorsunuz sevgili dostlar. Ee, eğer yine buraya bir şekil eklemek istiyorsanız sunulmuş olan, ki çizgi romanlarda çok olur biliyorsunuz. İşte vurma sahnelerinde, kavga sahnelerinde falan ne yapılır? Bir takım görüntüsel efektler eklenir. Bunları da ekleyebilirsiniz ancak sadece ücretsiz olarak bunu ekleme imkanı veriyor. Bunu tıkladığınız zaman örneğin e, getirip e, bir kavga efektidir bu doğal olarak. Dolayısıyla bu kavga efektini e, ekleyebilirsiniz. İstemiyorsanız e, silmenizde de fayda var. Yani vazgeçin, o zaman boşa tıklayın. Efektin üzerine tıkladıktan sonra onu kaldırmış olursunuz. Yani burası da maalesef ücretli. Fotoğraf makinesi işareti de bilgisayardan fotoğraf yüklemenize e, imkan verir. Maalesef o da ücretli. Peki o zaman hocam biz ne yapacağız? Biz normal izin verilenler içerisinde sahnelerimizi oluşturacağız. Bu şekilde oluşturduktan sonra e, romanımızı kaydedeceğiz. Burada face kısmı e, karakterle ilgili yüzleri vesaire değiştirme imkanı sunacaktır. Yani sadece bakış Küçük Emrah gibi olmasın burada. Örneğin korkmuş işareti yapmak istiyorsunuz. Bakın ne yaptınız? E, ağzı korkulu e, işaret e, yaptınız. E, kişiye anında yansıdı. Peki diğerleri, diğerleri maalesef e, dolar bazında para istediği için e, aslında güzel bir program. Yani çok güzel karakterler, e, efe, e, görsel şekiller, e, hareketler oluşturabilirsiniz. E, yüz ifadeleri de dahil ama maalesef tabii ki ücretsiz verdiklerini kullanabilirsiniz. Ücretsiz verdikleri de buradan buraya kadar, yani şu kadar seçeneği ne yapıyor? E, sunmuş oluyor. E, action kısmı ise yine e, bu karakterin davranışlarıyla alakalıdır. Örneğin Keloğlan'a tıkladıktan sonra diyelim ki buradan Action'a tıkladım. Action'a tıkladığım zaman karakterimin ne tür hareketler yapmasını bekliyorsam onları ekleyebilirim. Örneğin bu, tabii bunlar da yine ücretli ve ücretsiz olarak ayrılıyor. Hızımı alamadan aşağıya geçtim. Ee, ücretsiz olan bu üst kısımda ve bu kısımda var. Bakıyorum alt kısımdakilerin tamamı ücretli. O halde Keloğlan ne yapsın? Ee, örneğin elini dinozora doğru uzatsın. Bakalım nasıl olacak? Evet, dinozora doğru uzatmış oldu ve bu şekilde e, şey yapıyor. Veyahut da e, dinozora laf anlatıyor, aşağı doğru laf anlatıyor diyelim.
Her neyse, bu efektlerden istediğiniz şeklinde ne yapabilirsiniz? Karakter üzerine uygulayabilirsiniz. Yine burada e, üst efektlerde e, dikkat ettiğinizseniz e, yine ücretli ve ücretsiz bir takım imkanlar sunmakta. Örneğin bunu seçtiğiniz zaman yüz dönük hale geliyor. Yani yan duruştan ziyade düz duruş e, karşımızda durur gibi gözükecek. Dolayısıyla gördüğünüz gibi karakter karşımıza durdu. Bu da sola bakış hali. İsterseniz e, sola doğru kaçıyormuş gibi ne yapabilirsiniz? Bir izlenim verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dinozordan kaçıyormuş gibi bir izlenim oluştu. Sevgili arkadaşlar, e, burada görmüş olduğunuz el işaretleri de e, yine burada e, örneğin telefon elinde diyelim ki bir telefon olsun. Yani o çağda telefon ne gezer de işte laf olsun veya bir taş aldıralım eline ama kapalıymış gördüğünüz gibi ücretli diyor. Sadece eline telefon almasına izin veriyor. Onun dışında da ücretli olarak bir sürü seçenek var. Ee, güzel olanı roman, çizgi roman oluşturmak çok kolay bunda. Sadece iş paraya bakıyor maalesef. Gerçekten paraya kıyarsanız harika çizgi romanlar oluşturma şansınız var. Bunları indirip kullanma şansınız var. Gerçekten bu yönden tartışılmaz bir program e, Pixton. Ama keşke ücretsiz olsa veya öğretmenlere ücretsiz olarak sunsa. Evet dostlar, tüm çalışmalarınız bu şekilde bittikten sonra çalışmanızdaki burada e, alttaki e, şeye tıklayarak e, sahne görünümünden genel görünümüne tıklayarak sahnelerinizin e, nasıl oluştuğunu yan yana ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Bu şekilde sahnelerinizi gördüğünüz gibi işte Keloğlan arazide gezerken karşısına bir dinozor çıkar. Keloğlan biraz düşünür, kaçması imkansızdır. Dinozor, ey Keloğlan burada ne arıyorsun diye kükredi falan. Tabii e, kafadan atmasyon roman yazarsak böyle bir şey çıkar. Önemli olan sahnelerimizin nasıl gözükeceği. Sahnelerimiz bitti. Ön izlemeyi de beğendik. O zaman ne yapıyoruz? O zaman Done'ye tıklıyoruz ve diyoruz ki artık bu sahnemiz hazır. Ee, yeni bir çizgi roman yapmak isterseniz New Comic'e tıklayabilirsiniz. Veya ya ben bunu yaptım, şu anda yoruldum, bıraktım, tekrar devam edeceğim sonra derseniz o zaman Edit kısmına tıklayarak ne yapıyorsunuz? Tekrar çalışma sayfaları oluşturmaya, bu kalan roman, romanın kalan kısmından devam etmeye e, sağlayabiliyorsunuz. Yok arkadaş, benim bununla işim bitti, ben artık yapmak da istemiyorum, romanım da sonuçlandı, bunu paylaşmak istiyorum diyorsanız o zaman share kısmına tıklayarak paylaşıma geçiyorsunuz. Paylaşıma geçtiğinizde ön izleme olarak karşınıza gelecek. Siz burada ister yazıcıdan çıkartabilir, ister linkini paylaşabilir.
link olarak paylaşabilir. Boş vereyim. Şu anda link olarak paylaştım. E, link şeyi çıktı. E, linki çıktı. İsterseniz bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Download'a tıkladığınız zaman bunun nasıl indirmek istediğinize ilişkin size seçenekler çıkacaktır. Yani oluşturmak istediğiniz sahnenin alt alta kare mi, yan yana kare mi, işte bu şekilde bir kare mi vesaire oluşturmak istediğinizde veya sıkıştırılmış dosya halinde olmasına ilişkin seçenekler çıkacaktır. Siz örneğin yan yana kareyi seçtiyseniz ne olacaktır? Artık bilgisayarınıza e, P N G resmi olarak e, seçtiğiniz tarzda inecektir. Şu anda bilgisayarıma indi. Üzerine tıklıyorum. üç sahnede yan yana gözükecek gördüğünüz gibi. Artık ben bunu resim olarak ne yapabilirim? İstediğim yerde kullanabilirim. İstediğim e, yerde paylaşabilirim. Direkt indirmeden paylaşmak isterseniz unutmayın yazıcıya tıklayabilirsiniz veya paylaşa tıklayınca bu link çıkmıştı. Buna kopyala diyerek bu linki herhangi bir yerde kopyaladığınız zaman arkadaşlarınız gelerek ne yapacaklardır? Bu sayfada bu çalışmayı görebileceklerdir. Aynı zamanda mail yoluyla da bu linki gönderebilirsiniz. Pinterest'te, Twitter'da ve Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Diyelim ki e, bilgisayarınıza indirdiniz ve bu çalışmanızın artık görülmesini istemiyorsunuz. Yani e, sınıfta kalmasını istemiyorsunuz. O zaman üst kısımdaki üç noktaya tıklayarak e, ister bunu çoğaltın, yani çalışmamı kopyala deyin, e, çoğalt deyin veyahut da çalışmamı tamamen kaldır diyerek buna silme tuşuna basın. Böylelikle çalışmanız ne olacaktır? Artık silinecektir. Sınıfımız burada sevgili dostlar. Dolayısıyla e, oluşturduğumuz sınıflar My Classroom kısmında görüyorsunuz. Oluşturduğunuz e, çalışmaları My Comics bölümünde görüyorsunuz. Bunlar da işte daha önce oluşturduğunuz e, paketler diyelim. E, bu paketi almak istiyordum, vazgeçtim. E, dolayısıyla favorileriniz varsa burada gözükecek. E, yazılmış olan veya şeyler de bu alanda gözükecek. Dolayısıyla çalışmamıza geldiğimiz zaman My Account hesabıma girdiğiniz zaman hesabınızla ilgili özellikleri de görebilirsiniz. E, dolayısıyla bu hesapla ilgili e, gerekli şeylerinizi de silebilirsiniz. E, hesaptan hesabınızda iptal ettirebilirsiniz. Her şey bu kadar basit ve kolay. Şimdiden çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum dostlar. Takıldığınız yerde arayıp sorabilirsiniz. Saygı ve sevgiler sunuyorum.